Mazot, gübre, ilaç. Türkiye'de tarımsal girdilerin neredeyse tamamı dışarıya bağımlı.
Dövizde ortaya çıkan gelişmeler üreticiyi iflasa sürüklemekte, kentlerde gıdaya erişimi pahalılandırmakta ve zorlaştırmakta.
Türkiye yılda yirmi beş milyon ton yem tüketiyor. Bunun on dört milyon tonu ise yurt dışından geliyor. Kurda yaşanan bir kuruşluk artış bile yem ve benzeri girdilerde önemli zamlara yol açıyor.
Yem fiyatları bir ayda altı kez zamlanırken e, süt fiyatı değişmeyen sütçü nasıl olur da süt üretimine devam edebilir?
iki bin on dokuz yılında Türkiye dokuz buçuk milyar dolar tarımsal ürün ithalatına karşın beş buçuk milyar dolar ihracat gerçekleştirdi. Ticaret açığı dört milyar dolara ulaştı.
Türkiye'nin gıda ve et ithalatı yapıyor olması ortada bir sorun olduğunun ifadesidir.
Mazotta, gübrede, tohumda, ilaçta, yemde bu bağımlılık üretim maliyetlerinin artması, çiftçilerimize gerekli kredi kolaylıklarının sağlanmaması, desteklerin yeterli ve zamanında ödenmemesi, çiftçimizin üretemez duruma gelmesine, bir yandan çiftçi sayımız azalırken bir yandan da üretim, üretim alanlarımızın azalmasına yol açmakta.
Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesi gereği üreticiye verilen destek gayri safi milli hasılanın yüzde birinden fazla olmalı. Buna göre tarım destek miktarı yirmi altı milyar lira olmalı, ancak bu miktar geçen yıl on dört virgül sekiz milyar lirada kaldı. Devletten kayda değer bir destek görmeyen çiftçi üretimden koptu. Kayıtlı çiftçi sayısı son on yedi yılda iki nokta sekiz milyondan iki nokta bir milyona düştü. yedi yüz bin çiftçi toprağını terk etti.
Eğer gerekli önlemler alınmazsa gelecek dönemde bizi bekleyen yokluklar, yokluklardan sonra kıtlıklardır. Umarım bu yanlış politikalar ülkemizde de ileride açlık sorununu gündeme getirmez.
Döviz kuru sizi ne ilgilendiriyor diyenlere buradan söyleyelim. Döviz kuru Türkiye'de üreticiyi ve tüketiciyi çok daha zor koşullara doğru itiyor. Galiba bunun sesi sadece saraydan duyulmuyor.